Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Craftsman Hardcore'un 4. bölümüyle devam ediyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizden her zaman istediğim arkadaşlar abone, like ve bildirimleri açın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bakın elimden geldiğince bir şeyler yapıyorum. Siz de umarım emeğin karşılığını verirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yani çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Yani enteresan, çok güzel. Aslında enteresan değil, çok güzel. Bakın arkadaşlar buraya yerini bile yaptım ya. Yani o kadar güzel bir şey yapacağım ki. Yani gözleriniz, yani gördüğünüzde şaşıracaksınız. Aslında ben niye böyle diyorum lan? Neyse. Videoya başlayalım da. Şimdi arkadaşlar şu yerlerini yapalım. Güzelce dolduralım. Arkadaşlar hemen bir şey, yani hiçbir şey demeden hemen başladım arkadaşlar. Yani ben öyleyimdir. Arkadaşlar bakın bu çok o kadar güzel bir şey yapacağım ki. Yani siz de umarım beğenmişsinizdir. Yani arkadaşlar ya eğer beğendiyseniz arkadaşlar, yani bu yaptığım şeyi beğenirsiniz arkadaşlar. Like atın, abone olun ve bildirim açın. Yani yaparsanız beni mutlu edersiniz. Yani bunu yaparsınız inşallah ya. Siz yaparsınız. Siz kral adamsınız ya. Neyse şöyle çok uzatmadan başlayalım. Benim demir baltam vardı. Kırıldı ya. Benim de hiç demirim yok. Madene hiç gitmiyorum ben ya. Şöyle bir demir set falan, elmas set, eşyalar falan yapayım. Bu nedir? Altında kaldık, demirle kaldık ya. Demir eşyalarla falan. Arkadaşlar şimdi şuralara şöyle dolduralım. Dolduralım. 4. 2, 3, 4. Tamam. Şöyle bir yapalım. Ama bayağı bir güzel olacak ya. Arkadaşlar aslında ben de yaptığımda çok seveceğim. Arkadaşlar ben yaptığımda hangi takımda olduğumu göreceksiniz arkadaşlar. Yani bu takımı çok seviyorum. Asla da bırakmam. Hiçbir zaman, hiçbir zaman bırakmayacağım. Şöyle. Tamamdır. Odun bitiyor lan hemen. Ama odun bitmez. Çünkü bayağı bir toplamıştım aslında. Bu da yetmeyebilir. Çok hızlıca yapmaya çalışıyorum da. Oh. 4 tamam. Bir kişi. Ya bu altın zırhlar da çok çabuk kırılıyor arkadaşlar. Bizim demir sete ya elmas sete geçmemiz lazım ya. Elmas eşyalar falan. Elime bir tane bile elmas almadım be.
Neyse. Odun mu bitti? Aa, odun bitti. Yok yok. Tamam. Bitmedi. Şöyle odunların hepsini çevirelim. 64'ü geçer mi? Geçti. Oha, geçmedi. 64'te kaldı. Bu bize hiç yetmeyecek. Bir gram bile yetmez. Neyse neyse. Şunları şöyle yapalım. Şimdi yaptıktan sonra şuraları şöyle yapalım. Bak arkadaşlar çok, yani bakın arkadaşlar çok güzel olacak arkadaşlar. Yani bu enteresan değil. Ama niye yapıyor enteresan? Det. Neyse. <laughs> Şöyle yapmaya devam edelim. Birazdan hangi takımlı olduğumu öğreneceksiniz arkadaşlar. Şöyle. Bu hardcore'da şu an hiç ölmedik ya. Yani o diğer hardcore'da öldük. Hemen 3. bölümden öldük. Aa, odun bitiyor. Odunumuz yok mu? Olamaz. Arkadaşlar biraz odun toplamamız lazım. Bir dakika, bu evde odun var mı hiç? Lütfen olsun, lütfen. Lütfen. Şu camları da alalım bari. Lütfen olsun. Yok burada. Hatta dur şunu da alalım. Bu bize lazım olacak. Yok mu? Yok. Neyse. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Hemen biraz odun toplayayım geleyim. Arkadaşlar 64 tane topladım geldim. Yani biraz fazla toplamışım. Arkadaşlar bu arada bu baltanın canı niye gitmedi? Çünkü ben başka bir balta kullandığım için arkadaşlar, o yüzden yani bu baltayı şimdi kullanmayacağım. Çünkü buralarda lazım olabilir diye düşündüm. O yüzden başka balta kullandım. Onun da canı bir tane kalmıştı zaten, onu da attım suya. Şimdi şunları koyalım. Işıklandırmasını da yapacağız. Arkadaşlar yani o kadar güzel olacak ki bayılacaksınız ya. Tamam neyse, çok konuşmayalım. Ay. Şimdi şurayı bir meşalelendirelim. Meşale. Buraya meşale. Şuraya meşale. Şuraya da meşale. Şimdi şurayı kıracağız. Şimdi yaptık mı? Aa, burası değil, yanlış. Şurasını kırdık. Şurasını da kıralım. Arkadaşlar ben ilk yani başta yaptığım, arkadaşlar hemen geliyorum. Başta yaptığım için zaten arkadaşlar şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi şuralara cam koyacağız.
Cam koyalım. Biraz hızlı davranmaya başlıyorum. Arkadaşlar bir dakika, hemen geliyorum ya. Video kapanacak diye şey yapıyorum. Arkadaşlar ve bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Evet arkadaşlar, size içini de göstereyim. İşte burada kasiyer. Burada da koltuklar arkadaşlar. Bence boya gayet iyi oldu ya. Buradan da böyle giriyor kasiyer. Arkadaşlar video bitiyor. Arkadaşlar video bitiyor. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi Fenerbahçeliyim. Yani Fenerbahçe'yi asla bırakmam arkadaşlar. Fenerbahçe seviyoruz. İyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.